Böyle garip sesler çıkarıyor. Açılamadı. Merhaba. Bu videoda mini L E D projektör inceliyoruz. Bunu Çin'den aldık. Kutusu böyle yamuk geldi. Projektör diyor ama projeksiyon. Projektörün tam olarak ne manaya geldiğini bilemedim. Böyle ışık vuruyordu, diyordu. O değil mi projektör? Neyse, özellik olarak burada bin seksen p olarak gösteriyor. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel. Burada yedi yüz yirmi p gösteriyor. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi diyor. otuz bin saat L E D ömrü varmış. bir buçuk iki metre uzaklıktan net gösteriyormuş. Demek sanırım bu. Aynen. on altı nokta yedi milyon renk diyor. on on sekiz watt arasında bir güç tüketimi varmış. Şimdi bunu bir açalım. Sonra bunu kurup detaylı şekilde inceleriz. Şöyle süngerin içine sarıp göndermişler düz. Şöyle bir kullanma kılavuzu koymuşlar. Şöyle bir S video girişi için kablo var. Bu eski C D oynatıcılar, D V D oynatıcılar ve Atari'lerin çıkışlarındaki zımbırtılar. Oradan görüntü alabiliyor sanırım. Bu projeksiyon, projektör mü demeliyim ya da bilemedim. Ee, küçücük bir şeymiş, el kadar. on iki volt iki amperlik bir adaptörü var. Bir de kumandası var. Kumanda çok iyi olaymış bu arada. Pili var mı? İçinde pili yok. Buna bir pil takayım. Şimdi acaba bu kutunun üstünde yazan gibi bin seksen p mi? yedi yüz yirmi p mi çıkış verecek? Şunları bir tak. Bunu tabii karanlıkta denemek lazım. Şöyle bir dışında neler var kabaca inceleyelim. Daha sonra ben bunu bir kurayım da bir film falan açalım. Burada şu çıkış var. A V çıkışı denilen yer. Muhtemelen de buradan C D, D V D bir şey varsa eski, onu bağlayıp buradan ekran çıkış alabiliyorsunuz. Şurada hoparlör kulaklık diyor. Kulaklık işareti koymuşlar da buraya hoparlör takarsanız muhtemelen tınk tınk ses verir. Şurada in beş volt diyor. beş voltta da mı besleyebiliyoruz? Bunu deneriz. Micro S D girişi var. Şurada D C düz, bunun gireceği yer var. Açma kapama düğmesi yanda. On off. Bu ne işe yarıyor o zaman? Burada da düğmesi var ama. Burada H D M I çıkışı, U S B çıkışı. Burada açma kapama düğmesi, menü tuşları falan var işte. Ee, burada da netlik ayarlamak için. Oh, böyle mi oluyor? Burada da netlik ayarlamak için böyle bir şey yapmışlar. Burası da galiba fan çıkışı. Böyle basit bir ürün. Şunu bir kurup deneyelim bakalım nelerle karşılaşacağız. Altında tripod için yer varmış. Bunu unuttuk. Şimdi gördüm. Yani tripodu bağlayıp böyle şöyle koyabiliyorsunuz ayağa. Bunu böyle kurdum. Buraya yansıtacağım. Şeyi deneyelim. Powerbank'in ucuna buradaki beş volt girişi için U S B taktım. Bununla powerbank'le çalıştırabiliyor muyuz? Onu deneyelim. Şimdi bunu bir takayım. Taktım. Şöyle bir ışıkları yandı. Basalım. Çalıştı galiba ama garip sesler çıkarıyor. Görüntüyü netleyelim. Ne yazıyor? No sinyal. Valla powerbank'te çalışıyor demek ki ama şöyle bir ses çıkıyor. Duyuyor musunuz? Bunu ben sonra deneyeyim. Patlamadan bir deneyelim. Deneriz bunu da. Normal kendi şeyini takayım. Kendi beslemesini taktım. Şuradaki on off bir işe yaramıyor sandıydım. Burası içinmiş. Burası offken olmuyor sanırım. Şunu bir açalım. Takalım tekrar. Aynen şimdi oldu. Açalım bakalım.
Şu an daha düzgün çalışıyor bu arada. Fanı falan dönebiliyor en azından. Az önce dönemiyordu. Daha net olmuyor mu bu ya? Hiç bin seksen p gibi değil bu arada. Hani en neti bu. Biraz daha yakınlaştırırsak daha iyi oluyor mu? Ben bunu şuraya kadar bir çekeyim. Burada en iyi oluyor. Şimdi bunun menüsüne girmeye çalışalım bir. Şu tuşla çıkışı değiştirebiliyorsunuz. Buna bastığınızda menü açılıyor. Burada A V var, H D M I var, medya var. H D M I bilgisayar takıp deneyeceğiz. Bu A V girişi olan bir cihazım yok. Medyada, e, bunun telefonunun bağlanabilen bir özelliği varmış. Şu Q R'la telefonu okuttuktan sonra uygulama indirip bunu bağlayabiliyormuşuz. Bunu bir deneyelim. Şöyle iniyor. dokuz nokta otuz beş megabaytlık bir uygulaması varmış. Uygulamanın arayüzü telefonda olmadı da tabletten yaptım, o Çin malı telefon. Uygulama wireless'la bağlanmıyormuş. Bu arada bir U S B ile projeksiyona bağlamamız gerekiyormuş. Şöyle projeksiyona uygulama açıkken U S B ile bağladım. Bağlayınca ekranda şöyle bir uyarı verdi. Buna tamam diyeyim. Bu arada bu uygulama Google Play'de yok. Kendi bir siteden indirdi, yükledi. Uygulamayı kullanırken diyelim. İzin verelim. Yani ekran kaydı şeklinde yapacak sanırım. Anlamadım şu an. Ekran seç diyor. Hepsini seçemiyor muyum ya? Aha, bir şeyler oldu. Bu şekilde ekran geldi. Bunu şimdi ben bir ayarlayayım. Yani nasıl döndürüyoruz? Tableti yan çevirdim. Bağlantı koptu, bir şeyler oldu. Tekrar şu menüden yapabiliyor muyum yoksa cihaz kökten gitti mi? Off diyor. Neyi off dedi? Kapatayım mı? Yok. Şu an görüntüsü gelmiyor. Sökeyim bakayım ne olacak? Aynen. Tekrar takıyorum. Hmm. Şimdi anladım. Bu şekilde tek bir uygulama diyordu ya, bunu buradan tüm ekran diyelim. Böyle başlat diyelim. Tüm ekranı versin. Bu şekilde ekran seçmekle uğraştırmıyor uygulamada ama, e, ekran yan dönük vaziyete gelmiyor işte. Bu şunu mu yan çevireceğim? Bunu dik mi kullanacağım o zaman? Bu konuda anlaşamadık. Dönmüyor. Ah, döndürdüm. Nasıl yaptım ya? Mirror rotate off yapınca dönüyor. Ekranı yan döndüreyim bakayım uyum sağlayacak. Oo, oldu. Kumandanın orta yerindeki ok tuşuna basınca şuna mirror rotate diyor. Onu off yaptığınızda düzgün hale geliyor. Şimdi arka plan ışığını da kapatayım. Yani loş bir ışık da böyle gözüküyor. Tamamen kapalıyken bu şekilde gözüküyor. Yani yazılar okunmuyor bu arada. Şimdi şöyle göstereyim. Şuradan biz bir film patlatalım bakalım izlenebilir mi? Ben de bunu izliyormuşum. Görüntü gitmiyor, neden onu anlamaya çalışıyorum şu an. Böyleyken gidiyor. Açınca gitmedi. Başka bir yerde deneyelim. Böyle bir şey. bin seksen değil yedi yüz yirmi olabilir. yedi yüz yirmi bile değildir belki de. Çıkış ama yedi yüz yirmi gösteriyor. Piksel yoğunluğu yerlerde. Şu kadarlık bir açıdan yansıtıyorum. Kutunun üstünde dediği gibi bir buçuk metre falan var. Bir buçuk metreden maksimumu bu. Daha yakında koyabilirsiniz. Tabii şu yandan ayarlarsınız şeyini. Şöyle de bir sesini kısıp fan sesini duyurayım.
Böyle bir ses çıkıyor. Biraz gürültülü gibi. Bilemedim. Tamam, telefon değil, direkt H D M I bağlayalım. Bakalım bir şey değişecek mi? Bilgisayar yansıtayım. Şöyle. Ha, direkt geldi zaten. İkinci ekran olarak ayarlayıp ne kadar çözünürlük verebiliyoruz ona bakalım. bin seksen p önerilen diyor. Gerçekten bin seksen p'ymiş ama hiç öyle hissettirmiyor. yüzde yüz elli ölçekleme var. Bunu yüzde yüz yaparsam bir şey değişiyor mu? İyice küçücük oldu her şey. Şöyle tekrar göstereyim. yüzde yüz elliye getiriyorum önerilene. Biraz büyüyor ikonlar falan. Şu an böyle garip sesler çıkarıyor. Açılamadı. Gücü yetmiyor galiba. Çünkü ışığı da az çıkıyor gibi. Neyse. Bu beş volt girişiyle olmuyormuş demek ki. Ya da bunun gücü mü yetmedi bilmiyorum. Ah, bir düzeldi gibi. Bakayım olacak mı? Yok. Tepki vermiyor. Normal beslemeye dönelim biz. Peki başka ne özelliği var bunun? Şu medya olana bir gelelim. Fotoğraf, film, müzik diyor. U S B belleğin içine de film atıp açabiliyorsunuz galiba. Bayağı da ısınıyor ya. Bu şekilde fiyatına göre çalışıyor. U S B'den de çalışsa on numara olurdu bu arada. Dışarıdasın, evde değilsin. Atıyorum kampa gittin, çadırda bir yere yansıttın. Buradan powerbank'le beslene, beslenebiliyor olsaydı ama o, o şekilde çalışmıyor. Belki çalıştırmak için bir yöntemi vardır, bilmiyorum. Kutunun üstüne dediği gibi bir buçuk metre gibi bir uzaklıktan en iyi, en büyük görüntüyü veriyor. Pikseller belli oluyor bu arada bin seksen p ama piksel yoğunluğu çok az. Tek tek saysanız sayarsınız yani. Onun dışında burası böyle ısınıyor. Telefonla bağlanıp video izleme olayını çok sevmedim. Yansıtma olarak yaptığı için çoğu şeyi tam olarak yansıtmıyor. Uygulamalar buna güvenlik sebebiyle izin vermiyor ki bu iyi bir şey. Uygulama Google Play'de yok. Kendi bir yerden indirdi korsan bir şeyler. O yüzden kendi telefonuma diğer değil, diğer Çin'deki telefona yükledim. O da zaten onu açamadı. Tableti yükledim. O da sorunlu morunlu tam olmadı yani, sevmedim onu. Ama H D M I bağlayınca güzel. Telefonla U S B bağlamadan yapıyor olabilsek ona bile okeyim. Ama U S B bağlamak gerekiyor. Telefonla buraya bağlanmanız gerekiyor. Burayı dene-, deneyemedim. Bu bende yok, şu girişlere ait bir cihaz. Onun dışında işlevini yapan bir şey yani, minicik, şöyle küçücük. Yoklukta gider. Ne bileyim, böyle çalıştığınız yerde ışık falan seviyorsanız, mesela loş bir ortamda çalışıyorsunuzdur. Bu arada mesela şu an bu ortamda bu asla bir görüntü alamıyorsunuz. Gün ışığında yok. Ekran, görüntü, hiçbir şey yok. Hiçbir şey gözükmüyor. Loş olacak ya da gece olacak, karanlık olacak. Loş ortamda yukarı, arkanıza bir şeyler yansıtabilirsiniz. Böyle ekran koruyucu tarzı geçişli şeyler falan yapılabilir. Onun dışında yazı falan okunmuyor. Alt yazılı film izleyemezsiniz. Ama düz film izlenir ya, ne olacak? Uzaktan bakarsınız. Bir de biraz da ben kadar gözünüz bozuksa bu arada güzel gözüküyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.